Hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Bugün Sevil Sevil programından sizlere terazi burcundaki güneş tutulması için karşınızdayım. Evet, öncelikle terazi burcu nedir? Terazi hak, hukuk, adalet. Birçok konuda anlaşmalar. Tabii ki bunun içinde evlilik, ortaklık, danışmanlık, e, yurt dışı seyahatler birçok konuda sizlere kadersel bir şeyleri tetikleyecek. on dört Ekim terazi burcunun yirmi bir derecesindeki e, güneş tutulmasının gerçekleştiği anda İkizler Burcu'nun yükseldiğini görüyorum ve bu yükselişte de Aldebaran yıldızının tabii ki ikizler, e, yükselen ikizler olduğu için buradaki kavuşum birçok kişinin şimdiye kadar ekmiş olduğu bu e, kalbinizle ekmiş olduğunuz güzellikten bahsediyor. Şimdi Aldebaran yıldızı aslında burada başarıyı, zenginliği, güzelliği verecek ama kimlere? Bu yıldız dürüstlüğün yıldızıdır, erdemin yıldızıdır. Şimdiye kadar eğer dürüst olmuş, erdemli davranmış, kul hakkına girmemişseniz, e, bu terazi burcundaki terazi hak, hukuk, adalet diyoruz ya, buradaki tutulmanın bu erdemini yitirmeyen insanlarda çok güzel ödüllerini, zenginliklerini, güzelliklerini vereceğini söyleyebilirim. Tabii ki öte yandan da e, şimdi Şiron'la e, Merkür'ün de bir kavuşumu var. Şiron biliyorsunuz yara aldığımız yerdir ama, ama diyoruz ki e, bu terazi burcundaki güneş tutulmasında lütfen birbirimize yara değil, birbirimizin yaralarını saralım, birbirimize deva olalım, birbirimize iyiliklerle adım atalım ki e, o gök kubbenin o güzel enerjisiyle o iyilikler tekrar hayatımıza bizlere gelsin. Şimdi e, terazi, denge, uyum, adalet her konuda ve birçok konuda yarım kalan, e, çünkü kadersel bir şeyleri tetikleyeceğini söyleyebilirim. Burada birçok kişinin Koç ve terazi aksında da ay düğümleri var. Ay düğümlerinin de tetikleneceğini, tabii ki burada yer değişikliği, evlilik, anlaşma, sıkıntılı evlilikler varsa uzun yıllardır bitmez dediğiniz evliliklerin maalesef ki biteceğini, belki de uzun yıllardır bekar olanların hiç evlenmem diyen insanların da evlilik yapacağını, işte burada kaderin devreye gireceğini. Yani burada diyor ki kader sen değil ben konuşuyorum diyor. Peki şimdi e, bu tutulmada burçlara göre nasıl etki alacaksınız? E, hem her bir burca göre bir kart da çekmek istiyorum. Evet, Koç burçları, güneş tutulması sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor. Tabii ki yedinci ev ortaklık, sözleşme, evlilik, hayatınıza yeni bir dönem, yeni kadersel bir şeyleri başlatacağınızı, yeni adımlar atacağınızı söyleyebilirim. Ve hemen şöyle kartlarımızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu aradan bir kart aldım. Evet, Koç burçları planlama ve harekete geçme kartı çıktı. Demek ki sizler bu yedinci evde evlilik, ortaklık, sözleşme her konuda şu anda şimdi yavaş yavaş ekmiş olduğunuz tohumların mahsulünü toplamaya başlıyorsunuz. Planlıyor ve harekete geçiyorsunuz. Çok da güzel olacaksınız koçlar. Aldım kabul ettim deyin lütfen. Sizlere bu şifayı gönderiyorum. Evet, boğalar yükselen olarak alabilirsiniz. Boğa burçları e, bu güneş tutulması sizlerin de altıncı evinizde gerçekleşiyor. Birçok boğa burcu işiyle ilgili değişiklik yapabilir, kendi işini kurabilir, iş konularında yoğunluk olabilir ama sağlıkla ilgili lütfen rutin kontrollerinizi gözden geçirin. Ufacık bir şeyi atlamayın çünkü burada bir şeyleri tetikleyebilir. Rutin kontrolleri ihmal etmeyin. Evcil hayvan edinebilirsiniz. Evcil hayvanınız varsa onun sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Ve şimdi boğalara çekmiş olduğum kafadarlar diyor. Demek ki birçok boğa burcunun hayatına kafa dengi, arkadaş, ortak, sevgili, eş diyebilirim. Böyle bir enerjiyi gönderiyorum boğalar, aldım kabul ettim deyin lütfen. Evet ikizler, ikizler sizler bu tutulmayı beşinci evden alıyorsunuz. Tabii ki beşinci evimiz çocuklar, sanat, aşk, flört, estetik birçok dalda çok geniş mevzuları var. Demek ki ikizlerin bekar olanlar evlilik yapabilirler. Uzun yıllardır çocuk sahibi olmak isteyenler çocuk sahibi olabilir. Eğer ki yaşı büyük bir ikizlerseniz belki sizin çocuklarınızın hayatında bir güzellik, bir söz, bir nişan, bir eğitim olabilir. Belki uzun zamandan beri kendi sanatınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Bu bir resim olabilir, bu bir şiir olabilir, bir e, şarkı olabilir. Kendinizle ilgili yetenekleri ortaya çıkarabilirsiniz. Sizler de kadersel güzel döngüleri alıyorsunuz. Ve ikizler aşk dedik, aşk evindesiniz. Demek ki kalbi boş olan ikizlere gerçek aşk geliyor. Birlikteliği olanlar evlilik kararı alabilir ama sıkıntılı ilişkilere lütfen dikkat edin. Bitirenler de olabilir ama ama çekmiş olduğum enerji kartım diyor ki gerçek aşk geliyor. İkizler bu enerjiyi gönderiyorum. Aldım kabul ettim deyin lütfen. Evet yengeç burçları, sizler de bu tutulmayı dördüncü evden alıyorsunuz. Dördüncü eviniz aileniz, atalarınız, kökleriniz, kendi eviniz.
Topraklar, vatan, millet. Demek ki bu konularda birçok yengeç burcunun ev taşınma, ev alma, ev değiştirme, evde tadilat, tamirat olurken kimileri evlilik yapabilir. Bu evle ilgili eğer sıkıntılıysa kişinin haritasında tabii ki değişiyor. Haritanızda negatif, olumsuz enerjiler varsa e, burada bazılarının maalesef ki evliliklerinin bitirme noktası da olabilir. Aile büyüklerinin sağlığına dikkat edin. Burada aile büyüklerinin sağlığıyla ilgili de belki rutin kontroller gözden geçecek. Bazıları toprak ev alabilir. Yengeç burçlarına çekmiş olduğum enerji kartı göklerdeki ustalar diyor. Evet yengeçler, zaten sizin hissiyatınız çok kuvvetli. Daha çok dua, daha çok meditasyon yapın. Çünkü göklerdeki ustalar sizlere yardım için hazırlar ve onların desteklerini alıyorsunuz. Evet aslan burçları, sizler de bu terazi burcunun güneş tutulmasını üçüncü evden alıyorsunuz. Tabii ki üçüncü ev kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın çevreniz varsa aracınız. Kısa yolculuklar, seyahatler, belki de uzun zamandan beri e, yapmak istediğiniz iş olabilir. Ticari anlaşmalar olabilir, kısa yolculuklar olabilir. Belki bir araba alma veya araba bakımı olabilir ama kuzen kardeşlerle ilgili bir konu olabilir. Kadersel bir şeyleri yaşayacaksınız. Ve ön söz, ön sezi ve tezahür çıktı aslanlara. E, hissiyatınız çok kuvvetli, ön sezilerinize güvenin. Yapmak istediğiniz her ne varsa içinizde önce kendinize sorun. Kendinize bir danışın. İçinizden geçen neyse doğru cevap odur. Aslanlar, sizlere bu enerjiyi gönderiyorum. Evet Başak burçları, sizler bu terazi burcunun güneş tutulmasını ikinci evde alıyorsunuz. Para evindesiniz. Burada para kaynaklarınızı nasıl para harcayabilir, nasıl katlanabilir, nasıl kazanca çevirebilirsiniz? Sadece uyarıcı olarak söylemek istiyorum. Para harcamalarınıza dikkat edin ama öte yandan evet birçok Başak Burcu yeni bir işe girebilir. Kendi işiyle ilgili bir para kazanma durumları olabilir. Gelir gider hesabı yapabilirsiniz. Bir miras da olabilir. Ama para konularında lütfen dikkat edin. Bazı konularda azalmalar var. Ee, para konularında dikkat edin. Sizi böyle göndermek istemiyorum. Ee, dikkatli olduğunuz takdirde artış geliyor. Adımlarınızı sağlam attığınız takdirde Başak Burçları artış geliyor. Artış olarak gönderiyorum. Aldım, kabul ettim deyin lütfen. Evet teraziler, sizin evinizde bir güneş tutulması var. Tabii ki e, bu tutulma kadersel etkileri tetikleyecek. Birçok terazi burcu biliyorsunuz ay düğümleri de tetikleniyor.
E, hayatınızda belki de yapmam dediğiniz şeyi yapacaksınız. Burada sizin eliniz değil, ilahinin eli konuşuyor. Yani bir evlilik, bir ayrılma, ortaklık, bitirme, yeni bir işe başlama, belki yer değiştirme, birçok konuda terazilerin kadersel döngüleri başlıyor. Bu yurt dışına çıkmaktan da bahsedebiliriz. Öyle bir döngüye de girebilirsiniz. Belki dış görünüşte bir değişiklik yapabilirsiniz, estetik gibi. Evet, şimdi şöyle hemen sizlere bir enerji kartı çekiyorum. Hak etme çıktı teraziler. Demek ki bu tutulmayı teraziler denge, uyum içinde olduğunuz sürece, hani az önce bahsetmiştik ya, hak, hukuk, adalet ve şan, zenginlik, şöhret, başarı veren yıldızımız sizlere çok güzel hak ettiğiniz değerleri veriyor. Aldım kabul ettim deyin lütfen. Evet akrepler, tutulma sizin on ikinci evinizde kapalı bir alanda oluyor. Demek ki bu tutulmada birçok insanın gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani dostu, düşmanı ayıklama zamanı. Belki arkanızdan dönen dolaplar, gizli saklı şeyler, gizli saklı sırlar ortaya çıkabilir. Ama lütfen dikkat edin, sizin de gizli saklı bir konularınız da ortaya çıkabilir. Bununla ilgili bir şeyler duyabilirsiniz. Tabii ki on ikinci ev kapalı alan olduğu için biraz dua etmeniz, meditasyon yapmanız, belki de biraz inzivaya çekilmeniz. Her şeye atlamayın. Ee, olanı biteni dışarıdan izleyin. Bir gözlemleyin bakalım. Kimde ne kadarım, kim bende ne kadar diye. Şöyle hemen bir kart çekiyorum. Teraziler andaki güç diyor. Demek ki on ikinci evde her an kendi gücünüzün farkına varmanız gerekiyor. Güç sizinle, güç benimle deyin lütfen. Bu enerjiyi gönderiyorum. Öte yandan sağlıkla ilgili ufak tefek bir problem olursa ihmal etmeyin. Bir kontrolleri gözden geçirin. Evet, şifa niyetine gönderiyorum akrep burçları. Evet yaylar, sizler de tutulmayı on birinci evde alıyorsunuz. Tabii ki hayalleriniz, umutlarınız, gelecekle ilgili planlarınız, arkadaşlar, gruplar, vakıflar, dernekler, birçok alanda kadersel döngüler yaşayabilirsiniz. Belki de arkadaş ortamından bir aşk veya bir evlilik veya bir sevgili gelebilir. Arkadaşlarınızla bir iş yapabilirsiniz. Belki bir seyahate çıkabilirsiniz. Uzun zamandır hayal ettiğiniz, gerçekleştirmesini istediğiniz birçok alanda size çok güzel enerjiler barındırıyor. Hemen şöyle sizlere de bir kart çekiyorum. Yay burçları büyük minnettarlık çıktı. Demek ki on birinci evde arkadaşlar, gruplar, hayalleriniz, umutlarınız için minnet duyacağınız çok güzel başlangıçlara başlıyorsunuz yay burçları. Lütfen aldım, kabul ettim deyin.
Evet, Oğlak burçları, sizler de bu tutulmayı onuncu evden alıyorsunuz. Tabii ki onuncu ev statü, kariyer, iş anlaşmaları, toplumda sizi toplumun nasıl gördüğü. Burada bir evlilik olabilir Oğlak burçları, aman dikkat diyorum. Çünkü statü evliliği de ayrılmayı da anlatır. Hani buradaki tutulma kadersel olacağı için kimi oğlaklar maalesef ki uzun yıllardır ilişkisine nokta koyabilir. Belki bir evlilik, belki bir yol ayrımı. Burada işiyle ilgili bir iş değiştirme olabilir. Ee, eğer ki tohumları güzel ektiyseniz, o ekmiş olduğunuz o güzel tohumların emin olun belki de sizi alıp en güzel kademeye, en güzel noktaya getirecektir. Şimdi oğlaklara şöyle bir kart çekelim. Dönüşüm diyor. Evet, bir dönüşüme giriyorsunuz. Kendi değerinizin, kendinizin kıymetini anlayarak yeni başlangıçlar, yeni bir döngü, kadersel bir döngü ve dönüşüm içindesiniz. Yapmam dediğiniz ne varsa kader olarak size yaptırabilir. Tabii ki bu dönüşüm güzellikle. Ben bunu gönderiyorum, aldım, kabul ettim deyin lütfen. Evet kova burçları, sizler bu tutulmayı dokuzuncu evde alıyorsunuz. dokuzuncu ev, yurt dışı seyahatler, yabancılar, yeni insanlar, kültürler, eğitim, aracınız, birçok konuda diplomatik konular, anlaşmalar, imzalama, imzalar, ticari konular. Belki de birçok e, kova burcunun yurt dışına gitme planı vardır. Bu bir eğitim olabilir, evlilik olabilir, oradan gelenler olabilir. Bunlarla ilgili hayaliniz, planınız varsa enerji kartım yeni başlangıçlar diyor. Demek ki sizler de kadersel yeni başlangıçlar, yeni adımlar atacaksınız. Kova burçları, bu enerjiyi gönderiyorum. Aldım, kabul ettim deyin lütfen. Evet, balıklar, sizler bu tutulmayı sekizinci evde alıyorsunuz. Bazı krizleri deneyimleyebilirsiniz. Şimdi sekizinci ev krizlerin evidir. Öte yandan e, miras, kredi, nafaka, borç, belki bir prim, belki bir sigorta. Ama lütfen eğer ki balıklar ufak tefek bir rahatsızlığınız varsa e, ihmal etmeyin. Çünkü sekizinci ev ameliyatlar evini de anlatır. Belki küçük bir operasyon da geçirebilirsiniz. Tabii ki beklediğiniz bir para gelebilir. Başkasından bir niyet, e, bir miras olabilir. Birinci kartı çektim ama size öyle göndermek istemiyorum. E, balıklar her zaman e, maalesef ki kurban rolünde oluyorsunuz. Çok vericisiniz. Verdiğiniz zaman karşı taraf nankörlük yapıyor ve burada bir döngü, bazı konularda azalma ve bazı konularda yokluk bilinci hissediyorum. Ama lütfen bu enerjileri iptal ediyorum. Siz de iptal edin.
E, tüm balıklara söylüyorum, büyük minnettarlık kartını çektim. E, her şey bilinçaltında. O korku, endişe, yokluk bilincini, kaygıları bilinçaltından salın evrenin sonsuz bucağına ve büyük minnettarlığı aldım, kabul ettim deyin. Hayatınıza bolluğun, güzelliğin gelmesini niyet ediyorum. Bu enerjiyi gönderiyorum. Balıklar, aldım, kabul ettim demenizi istiyorum. Evet sevgili Business Channel izleyicileri, Sevil ile Sevil programının bugünlük sonuna geldik. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.